Merhaba gençler, ben Çevrimiçi Dershane kanalından kimya öğretmeniniz İhsan Bozkurt. Senaryosunu Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu, başrollerinde sizlerin bulunduğu ve yönetmenliğini Çevrimiçi Dershane kanalının üstlendiği yeni bir seriyle karşınızdayız çocuklar. Bu serimizde sizin ortak yazılılarınızda çıkması muhtemel soru tiplerini anlatmaya çalışacağız çocuklar. Bu soru tiplerini, soru tiplerinden ilkiyle başlayalım. Birinci senaryomuzun ilk kazanımında ne diyor? Kimyanın temel kanunlarını açıklar demiş çocuklar. Nedir bu kanunlar? Kütlenin korunumu, sabit oranlar ve katlı oranlar kanunu. Bunu ilk kez gördüğünüz için ilk başta bir bocalayabilirsiniz, zorlanabilirsiniz. Bunu kolay bir şekilde sizlere anlatmak için çaba, çabalayacağız çocuklar. Şimdi birinci sorumuz sabit oranlarla ilgili bir soru. Karbondioksit bileşiğinde elementlerin kütlece birleşme oranı verilmiş bize. Buna göre on altı gram oksijen ile on gram karbon elementinin tepkimesinden en fazla kaç gram karbondioksit bileşiği oluşacağını işlem basamaklarını göstererek bulunuz. Bakın, sabit oranlarla ilgili sorularda sadece şuraya dikkat edin. Karbondioksitten başka bir bileşiğin var mı? Yok mu, ona bak. Var mı bu soruda? Yok. Ne yapacağını söyleyeyim ben sana. Karbon artı oksijen eşittir karbondioksiti yaz. Tamam. Seni ilgilendiren yer kütlece birleşme oranı olacak. Kütlece birleşme oranında kaç gram karbon kullanmış? üç. Kaç gram oksijen var? sekiz. Kaç gram bileşiğin olur? on bir. Doğru mu? Şimdi gelelim adamın bizden istediğine. Diyor ki on altı gram oksijenle, bakın yazdım altına, on gram karbon elementi aldım. Ne kadar bileşiğim oluşur? Şimdi bakın çocuklar. Oksijeni kaç kat artırmışım ben? iki kat artırmışım. Birini, tepkimedeki elemanlardan herhangi birini kaç kat artırırsanız diğerlerini de o kadar artıracaksınız. Bunu da iki kat artıracaksınız. E hocam benim on gramım vardı. Senin on gramın olabilir. Ama, ama adamın senden istediğini yapacaksın. iki kat artırdım. O zaman ben bunun kaçını kullanırım? Altısını. Hocam dört gram ne olur? dört gram artar diye hitap edersiniz çocuklar. Kaybolmaz. Madde kaybolmaz çünkü kütlenin korunumunda bunu duydun sen. Ne dedi sana kütlenin korunumunda öğretmenin? Dedi ki tepkimeye kaç gram maddeyle girersen tepkime sonunda da o kadar maddeyle çıkarsın. Ama tepkimeye kaç gram maddeyle girersen o kadar ürünün oluşur denmez. Çünkü bak arttı.
sekiz gram oksijenimi iki kat artırdım. on altı gram da burada kullandım. Kullandığın kadar bileşiğin olur. altı on altıda kaç gram bileşiğin olur? yirmi iki gram bileşik elde edersiniz. Gelelim ikinci sorumuza. Bakın eşit kütlelerde demir ve oksijen elementleri al-, alınarak başlatılan tepkime sonucunda en fazla otuz gram demir oksit bileşiği oluşuyormuş. Kütlece birleşme oranı verilmiş elementlerin tepkime sonucunda hangi elementten kaç gram arttığını bulacağız. Öyle mi? Bak, deminki söylediğim cümleyi bir daha tekrar ediyorum. Soruda demir, demir oksitten başka bir bileşiğin var mı yok mu? Yok. O zaman yaz kardeşim, demir artı oksijen eşittir demir oksit. İstersen denkleştir ama katsayılarla bizim bir işimiz yok. Format gereği bunu denkleştirelim. üç bölü iki burası. iki de burası. Tepkimemi ne yaptım? Denkleştirdim. Şimdi adamın dediğini tek tek yazalım. Ne dedim az önce? Kütlece birleşme oranını al. yediye üç. Kaç gram bileşiğin oluşur? on gram bileşiğin oluşur. Adam bana diyor ki otuz gram bileşik elde etmişim. Kaç kat artırdın? üç kat artırdın. Burayı üç kat artırırsan burayı da üç kat artıracaksın. dokuz. Burayı da üç kat artıracaksın. yirmi bir. Şimdi geldim. Elementler eşit kütlelerde alınmış, öyle mi? Hadi eşit kütlelerde alalım şimdi çocuklar. Eşit kütlelerde. Eşit kütle derse dokuz dokuz mu alırsın, yirmi bir yirmi bir mi? yirmi bir yirmi bir alacaksın. Çok olana göre hareket et. Korkma, madde kaybolmaz. yirmi bir yirmi bir alırsam bak, demirden yirmi bir almam gerekiyordu. yirmi bir almışım. O zaman demir biter. Oksijenden dokuz almam gerekiyordu. yirmi bir almışım. O zaman ben bu yirmi birin tamamını kullanamam. Doğru mu? yirmi birden dokuzu çıkarttığım zaman ne kalır bana? on iki gram oksijen artar çocuklar. Çünkü eşit kütlede aldım ama bana lazım olan dokuz gramdı. Ancak dokuz gramını kullanabilirim. on iki gram oksijeniniz ne olur? Artar. Üçüncü soruya bakalım. Kazanımınız diyor ki mol kavramını açıklar. Mol hesaplamaları yapılır gibi bir kazanımınız var. Diyor ki on beş gram C iki H altı bileşiğinin kaç mol olduğunu bulun. Bakın adam size ne ile gelirse siz de adam onunla karşılayın. Bakın olay şu. N eşittir M bölü M A diye senin bir formülün var. Şimdi Kütlen verilmiş. Kaç gram? on beş gram. E, M A D, M A ne? Molekül ağırlığı. O zaman senin bir mol C iki H altın kaç gram ona bakacaksın. Karbona ne demiş? on iki. on iki çarpı, bak iki tane karbonun var. Artı çarpı iki diyorsun. Hidrojenin kaç? bir. Kaç tane hidrojen kullanmışsın? altı. yirmi dört, altı da otuz. Bak molekül ağırlığında buldun. on beş bölü otuzdan cevap bir bölü iki yani sıfır virgül beş mol olur. Tamam. Şunu da yapabilirsin oran orantıyla. İkinci yol olarak bunu da kullan istersen. Ne diyeceksin? Benim bir mol bileşiğim otuz gram ise on beş gramım kaç moldür de diyebilirsin. Ne yaparsın? Bak bu adam yarıya bölmüş. O zaman sen de bunu yarıya böl. O zaman ne olur? sıfır virgül beş mol olur. Bu da bir köşede kalsın. Soru çözümlerinde işine yarar. Dördüncü soru. iki mol atom içeren C H dört gazının mol sayısını. Şimdi senin bir mol C H dört gazında kaç mol atom var? Bak bir mol karbonun var. dört mol da hidrojenin var. Kaç mol? beş mol atomun var senin. Öyle mi? Adam senden ne istiyor? iki mol atom içereni istiyor. Öyle mi? Kaç mol bileşiğe denk gelir? Bunu da e, kaç? iki bölü beş mole denk gelir. Bu da yaklaşık değil tam olarak sıfır virgül dört mol bileşik eder. Geldim beşinci soruya. Normal koşullarda kaç litre hacim kaplar sıfır virgül dört mol oksijen gazı? Eğer hikayede litre varsa senin bilmen gereken bir şey var. Nedir o? bir mol N Ş A'da ya da normal koşullarda yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar. Burada bir şeye dikkat et, seni tuzağa çekmesinler. yirmi iki virgül dört litre hacim kaplayabilmesi için bir şeyin canlarım gaz olması gerektiğini unutma. Şurada gaz yazmasa bir mol yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar diyemeye, diyemeyeceğiz. O zaman konuşalım. bir mol O iki gazı yirmi iki virgül dört litre hacim kaplıyorsa e bende kaç mol var? sıfır nokta dört mol var. Kaç litre hacim kaplar? Bunun da cevabı ne olur? sıfır nokta dört ile yirmi iki virgül dördü çarparsak dört ile çarpıp ona bölmüş. Sen de dört ile çarp ona böl. sekiz nokta doksan altı litre hacim kaplar diyeceksiniz. Ama şu yukarıdaki cümleyi sen bileceksin. Sen bilmezsen olmaz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun çocuklar.